Falan alındı. Genelde yağmurlu bir günde, yağmurlu bir havada öyle bir kesim şey.
Hocam ben perşembe yapayım da cuma yapalım olmadı. Perşembe kime diyorsun? Tamam.
Biraz daha.
İyi.
Hocam şey ıslanmayı Ha yok hocam, teşekkür ederim. Sadece
Bir iki tane kesilirken görmemiz lazım.
Tamam, şimdi bundan mı keselim? Onu keselim ben hocam.
Kim kesecek?
Okulumuz tarım alanında eğitim veren bir meslek okulu. Burada okulumuzda Anadolu Meslek Programı öğrencilerinin yanında özel eğitim sınıflarımız mevcut. üç adet özel eğitim sınıfımızda tarım alanında eğitim görmekte öğrencilerimiz. Bu öğrencilerimizle birlikte burada Ekim ayında dikmiş olduğumuz karnabahar, brokoli, biber ve limon üretimi yapılmakta. Ayrıca kaktüs ve değişik süs bitkisi üretimleri yapılmaktadır. Bu üretimde öğrencilerimiz hem tarım alanında teorik olarak görmüş oldukları bilgileri uygulamaya dönüştürmekteler. Hem de burada üretilen ürünlerimizi öğretmen evi, özel sektör, ilçemizde faaliyet gösteren çiçekçilerle işbirliği yaparaktan okulumuza ve ülkemize katkı sağlamaktayız. Burada üretilen tam ürünlerin tamamı öğrencilerimizle öğretmenlerimizin emeği ve bu üretilen ürünlerimizi satarak okulumuza katkı sağlamaktayız.
Kestim hocam. Oraya da. Aldım. Bilmesi lazım. Makas.
Hemen şey yapalım Ferdi Hocam hasadını.
Tamam hocam, perşembe yapalım.
Öğrencilerimizle birlikte uygulamalı olarak e, derslerimizi gerçekleştiriyoruz. Kışlık sebze üretiminde brokoli, mor lahana ve iceberg marulumuzu yetiştirdik. Erken çeşit olarak brokolimizi hasat ettik bugün. Eylül ayından beri sukulent ve e, kaktüs üretimini gerçekleştiriyoruz. İki hafta önceye kadar standımızı açtık. E, yeterli bir satış gerçekleştirdik. Özel eğitim öğrencilerimiz üretmeyi seviyor ve biz onların yanındayız. Toprakla uğraşmayı seviyorlar. E, tarımın önemini biliyorlar, farkındalar. Ülkemiz için üretmeye devam edecekler.
Diktik, e, çapaladık, toprağını havalandırdık, çapa yaptık, dikim yaptık, e, ekimini yaptık, suladık, gübreledik.
Ekimini yaptık. Erkenci hasadını yapıyoruz.
Evet, erkenci hasadını yapıyoruz.
Erken e, şimdi kesimini yapacağız.
Evet.
Şöyle.
Sandıklara yerleştiriyoruz.
Satışa.
Satışımıza çıkaracağız, sunuyoruz.
Sunuyoruz.
Şuraya. Onu da oraya keser.
Keserim.
Tam bu kasa bitti.
Bir kısmı da alalım hocam.
Evet.
Hemen böyle.
Yok, yerine yaparız. Elini kes, elini koy, elini.
Alabilir miyiz?
Bunlar kapıyı kapatalım.